Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisi yapım eki almamıştır? Arkadaşlar yapım eki geldiği kelimenin anlamını değiştiren ekler. Yatmaktan yatak, yani fiilden isim yapım eki almış. Neredeyse şafak söktü sökecek. Şafak kök halinde, yani burada yapım eki yok. Cevabımız geldi bile. Kaçmaktan kaçak yapım eki, kaymaktan kayak yapım eki, uçmaktan uçak yapım eki. Cevap B. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri yapım eki almamıştır? Kalanlar kalmaktan kalan sıfat fiil eki, fiilimsi ekleri yapım ekidir. Burada yapım eki var. Seyahatten burada yapım eki yok. Çünkü kökümüz seyahatten çekim eki isminden hali, bunu alacağız. Elemden elemli l yapım ekidir. Burada var. Bakar bakmak bakar geniş zaman eki. Geniş zaman eki yani çekim eki. Burada yapım eki yok. Bunu da alacağız. Nemden nemli. Burada yapım eki var. Yani cevabımız D. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde yapım eki almış bir sözcük yoktur? Biberden biberci yapım eki var burada. Kusurdan kusursuz yapım eki var. Sütten sütlü yapım eki var. Ayrıca çıkmaktan çıkarmak bir tane daha yapım eki alan sözcük var. D'de yok, cevabımız bu. E'dekini bulalım. Fakirden fakirlik yapım eki, tembelden tembellik yapım eki, cevap D. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinde yapım eki yoktur? Üzmekten üzülmek yapım eki var burada. Yılından yalınız kökünü yazalım. Yalnız kelimesi yalından gelir. Yalınız. Hatta bir de CC var. İki tane yapım ekimiz var. Bu da gider. Sahnedeki duruş. Sıfat yapan ki her zaman yapım ekidir. Kıvırmaktan kıvrım. Ekini şöyle yazalım. Orada ses olayı olmuş. Burada yapım ekimiz var. Doğru da yapım eki yok. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok yapım eki almış bir sözcük vardır? Gecenin kökü geçtir arkadaşlar. Geçten gece bir yapım ekimiz var. Büyük kelimesinin kökü büyümektir. Büyümekten büyük. Burada bir yapım ekimiz var. Zorluk lık lik yapım eki. İlerlemek yazalım kökünü. İleriden ilerilemek. Şurada ses olayımız var, düşme var. Burada bir yapım eki var. B'de bitmekten bitkin, bitkinden bitkinlik. İki tane yapım eki var. Yani cevabımız geldi. C'de olmaktan olay bir yapım eki var. Bakmaktan bakış bir yapım eki var. Farktan farklı bir yapım eki var. D'ye gelirsek sondan sonra bir yapım eki var. E'de istisnasız bir yapım eki var. Demirden demirci bir yapım eki var. Cevap B.
Bazı ekler kullanıldıkları yere göre yapım ya da çekim eki olabilir. Ecek acak eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapım eki görevinde kullanılmıştır? Ecek acak biliyorsunuz gelecek zaman kip ekidir. Bazen yapım eki görevinde de kullanılır. Sıfat fiil olarak kullanılır yani. Yaz geldiğinde herkes yaylaya taşınacak. Burada kip eki yani çekim eki çalışacak ama bizden bazı istekleri varmış. Yine yüklem olarak kip eki olarak kullanılmış. Bu da çekim eki. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez biliyor musun? Nasıl yer? Burası isim. Kaz gelecek yer. İşte bakın sıfat fiil olarak kullanıldı. Sıfat fiil ekleri daima yapım ekidir. Cevabımız bu. D. Söylediklerimizi hiç anlamamış olacak ki gelmedi. Burada da yine kip eki yani çekim eki. Çocuğun davranışları gizlenip ailesine bilgi verilecek. Burada da yine kip eki yani çekim eki. Cevap C. Bu cümlede C ekinin sözcüğe kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Şiddetli dolu yüzlerce meyvenin dökülmesine yol açtı. Burada abartma anlamı var. Çok olduğunu göstermek için abartmış. A. Dün otobüs bozulduğunda saatlerce yolda kaldık. Burada da aynı anlam var. Cevap geldi aslında. Diğerlerini bulalım ama. Olan biteni bana kısaca anlattı. Kısa şekilde. Burada şekilde anlamı vermiş. C. Çevresindekilerce anlaşıldığı pek söylenemez. Çevresindekiler tarafından, tarafından anlamı verilmiş. D. Federasyonun aldığı karar takımlarca desteklendi. Takımlar tarafından desteklendi. E. Günler boyunca dolaşıp durmuş çöllerde Mecnun. Burada süre anlamı var. Günler boyunca, süresince anlamı var. O yüzden cevabımız A. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı işlevde bir yapım eki almıştır? Arkadaşlar yapım eklerinin işlevleri isimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden fiil yapım eki ve fiilden isim yapım eki. Bakalım hangisi farklıymış? Soğumaktan soğuk. Soğumak fiildir, soğuk isimdir. Ölmekten ölüm, fiilden isim. Uyumaktan uyku, bunu göstereyim. Uyumaktan uyku. Şurada bir ses olayı oluyor, düşme oluyor. Uyumak fiildir, uyku isimdir, fiilden isim. Kimse isim, kimsesiz isim, isimden isim. Korkmaktan korku, yani fiilden isim. Cevap D. Bazı sözcükler yapım eki aldığında sözcük kökünde ses düşmesi olur. Buna göre cümlelerindeki altı çizili sözcüklerden hangisi bu kuralı örneklemez? Yumurtlamıyormuş. Hemen gösterelim kelimemizin kökünü. Yumurtadan gelir. Sonra lela yapım eki var. Ne demişti? Yapım eki aldığında işte burada yapım ekimiz kökte düşme olacak. Yumurtlamak. Bakın şurada A düşmüş. Bu uyar. Sararmış. Sararmışın kökü sarı, RR yapım eki. Şurası yapım ekimiz.
Kökümüz de burada, işte kökte düşme olmuş. Bu da gider. Çevrenin kökü çevirmektir. Çevirmekten çevre. İşte yapım ekimiz burada. Kelimemizin kökünde düşme olmuş. Benzemezin kökü benizdir. Benizden benzemek. Yapım ekimiz burada. İşte bakın ünlü düşmesi. Göğsünde. Kelimemizin kökü göğüs. Aldığı ekler yapım eki değil çekim eki. Bakın sorumuz yapım eki diyordu. Burada iyelik eki var, çekim eki, kaynaştırma. Bu durum eki, durum ekleri de çekim ekidir. Burada çekim eki alarak düşme olduğu için cevap E. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi gövde durumundadır? Arkadaşlar gövde kök artı yapım ekine denir. Yani kökle yapım eki bir araya gelerek gövdeyi oluşturuyor. Birinci kelimemize bakarsak bağrımı, benim bağrım. Burada iyelik eki var, yani çekim eki. Bağrımı belirtme eki, ismin iyi hali, o da çekim eki. Burada yapım eki olmadığı için gövdede olmaz. Serin zaten kök halinde yapım eki olmadığı için olmaz. Kıyılarından, kıyılar, lerler çoğul eki çekim eki, kıyıları iyelik eki çekim eki, dendan ayrılma hali çekim eki, yapım eki olmadığı için burada da gövde yok. Seyir etmek. Burada birleşik bir kelime var. Çekim eki var, kip eki, şahıs eki var, çekim eki. Burada da yapım eki yok. Günlerce lerler çekim eki ama buradaki c, c yapım eki. İşte bakın kelimemizin kökü de gün, kökle yapım eki bir araya gelerek gövdeyi oluşturmuş. Cevap E. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yapım eki almış bir sözcük kullanılmamıştır? A'ya baktığımızda beslesem kelimesinin kökü besidir. Besiden beslemek. Şurada bir ses düşmesi oluyor. Yapım eki burası. Bu gider. B'ye baktığımızda da gizden gizli, lili yapım ekidir. Burada da var yapım eki. C'de yok. D'dekini bulalım. Ayırmaktan ayrı. Ben de ayırayım onu. Ayırmaktan ayrı yapım ekimiz şurada bir ses düşmesi oluyor yine. Bu da gider. E'ye baktığımızda düşmekten düşürmek. Burada da yapım ekimiz var. Cevap C. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? A. Sözcüklerin hepsi yapım eki almıştır. Bir bakalım. Işımaktan ışık arkadaşlar. Işık kelimesinin kökü ışımaktır. Burada yapım eki var. Evet. Dolunun kökü dolmaktır. Dolmaktan dolu. Burada da yapım eki var. Gözlerindeki ki sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki her zaman yapım ekidir. Burada da var. Bakmaktan bakış yapım eki. Etmekten etki bir yapım eki. Etkiden etkilemek ikinci yapım eki. Etkilemekten etkileyici üçüncü yapım eki de geldi. Her kelimemiz yapım eki almış. Demek ki bu doğru cevap geldi bile. Yanlışları gösterelim. B. Sözcüklerin hepsi çekim eki almıştır. Işıklarla lerler çoğul eki çekim eki almış. Evet. Gözler evet çekim eki almış ama bakışta çekim eki yok. Mesela etkileyiciydi de var çekim eki, kip eki. Hepsi almamış demek ki.
Işıklarla sözcüğü yalnızca çekim eki almıştır. Hayır, şöyleydi zaten. Işıklarla yalnızca çekim eki almamış ki. Işığın kökü ışımaktan ışık, yapım eki de almış. Bu da gider. C. Bakış sözcüğü isimden isim yapım eki almıştır. Hayır, bakışın kökü bakmaktan bakıştır. Yani fiilden isim çekim eki almıştır. E. Etkileyiciydi sözcüğünün aldığı ekler yapım ekidir. Hepsi değil. Orada çekim eki de var. Bakın, etkiden etkilemek, Y kaynaştırma. Şöyle i'yi unuttum. Şöyle ayıralım. Burası kökümüz. Etmekten etki. Bu yapım eki, evet. Bu da yapım eki. Kaynaştırmayı geçiyorum. Bu da yapım eki. Kaynaştırma ama bu çekim eki, ek eylem. Aldığı eklerin hepsi yapım eki değil. Çekim eki de var. O yüzden cevap A. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün aldığı ekin görevi farklıdır? Biçim kelimesinin kökü biçmektir. Biçmekten biçim. Burada yapım eki almış. Teklifim, teklif isimdir. Benim teklifim anlamı olduğu için bu iyelik eki, yani çekim eki. Ölçmekten ölçüm yeni bir kelime yapmış, yapım eki. Saymaktan sayım yapım eki. Üretmekten üretim yapım eki. Bir tane çekim ekimiz vardı. Cevap B.